Bir besmele mutlaka, işte ben bunların duaların başına hep koymuyorum. Çünkü duanın metnine katmak gibi oluyor. Yani metnine de katma, tasarruf yapmak istemiyorum da. Mutlaka bir besmele başında olursa dua reddolmaz. Ondan sonra işte Elhamdülillah Rabbil Alemin diyorsunuz. Salatu ve salatu ve selam diyorsunuz. Ve salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Allahümme salli aleyhi. Allahümme salli daha kolay. En de güzeli sıra olarak Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim deseniz çok iyi olur. Ve ala alihi ve sellim de kurtarır. Ama ehli beyti söylemeden salavat çok iyi olmaz. Ve ala alihi mutlaka söyleyin. Bu salavatı da yaptıktan sonra bunu okuyoruz. Burada şimdi sayfa doksan dört. Seyyid Muhammed Alevi Maliki Hazretleri, Allah kabrini nur etsin, derecesini âli etsin. İsmi Azam'la ilgili rivayetleri topladım diyor, peş peşe ekledim diyor. Bu mühim bir duadır diyor. El-Ehad ismi şerifi de münasebetiyle biz yazdık. Çünkü biz El-Ehad ismindeyiz sıramız. Esma-i Hüsna'dan sonra gelen yüz ismini El-Ehad ismindeyiz. El-Ehad doksan dokuzda yok. Vahid var, Ehad yok. El-Ehad doksan dokuzun haricindeki isimlerden. Bunları da ayrıyetten zikrediyoruz size. Dergide şu anda ona devam ediyoruz, o isimlere. El-Ehad ismi de içinde geçiyor. Allahümme ya hayyu ya kayyum ya ilahena ve ila kulli şey ilahen vahida la ilahe illa ente ya zel celali vel ikram. Sonra Hannan var, Mennan var, Bedi'us semavat vel ardı, Hay Kayyum var, Ehad var, Samet var, efendim işte Rahman var, Rahim var, gidiyor. Yani yarım sayfa, bir dakika, bir buçuk dakika, manalarını da doksan beşte yazdım. İnsan önce bir manalarını belki biraz mülahaza eder. Tam duanın kabul gecesine geldin mi? Geldi. İsmi Azam'ı içinde barındıran, rivayetlerin tümünü cem eden duada rastladı mı? Ha, bunu mesela biz Recep ayının ilk gecesi diye yapmadık. Bir ay evvel, iki ay evvel hazırlıyoruz. Nereden bileceğiz, hatırlayacağız? Bunu da Allah denk getirdi size. Şimdi artık tutturamazsanız ben ne yapayım? Sizi Celal Hoca da kurtaramayacak derdi yani. Ne yapacağız yani? Mübarek adam. Tevbe-i nasuh yapın. Bir tevbe namazı kılın. Bir gusül alın. Derdiniz var herhalde benim gibi sizin de. Maddi ve manevi sıkıntılarımız çoktur. Allah feraha çıkartsın hepimizi. Önce ehl-i sünnet vel cemaatimizi. Amin. Onun için doksan dört doksan beş bunu da size özellikle aklıma gelmişken diyeyim, ben demezsem okumuyorsunuz. İsmi Azam, her birinin hakkında İsmi Azam olduğu rivayeti var o duanın. Her birinin hakkında rivayet var. Bir araya getirmiş. Kolaylık olmadı mı şimdi? Öbür türlü rivayetlerle saysaydın kırk sayfa. E şimdi hepsini birleştirmiş. Ya Hayyu Ya Kayyum, Allah'ım. Ya Hayyu Ya Kayyum başlarsınız. La havle ve la kuvvete illa billahil alil azim de bitiyor. İnşallah manaları mülahaza ederek Allah'ımızın kuvvetine, kudretine sığınarak fazl-ı keremiyle muamele eylesin.